Tanesi olan Melih Bey'i yine aynı şekilde ben atamasını yaptım. Peki Melih Bey kimdir? Nedir diye baktığımız zaman e, Melih Bey iki farklı üniversitede rektörlük yapmış bir insan. ODTÜ'den gelme, Boğaziçi ile yine ilişkileri olan bir insan ve alanında başarılı olan bir arkadaş ve kendisini oraya atamaktan dolayı da bakıyorsunuz bazı televizyon kanalları çıkmışlar, ikide bir istifa etmelidir. Yani yürekleri yetse Cumhurbaşkanı da istifa etmelidir diyecekler. Yani aynı zihniyet biliyorsunuz şu Osman Kavala denilen bu ülkede Soros adeta ofisi olan, temsilcisi olan kişinin karısı da yine aynı şekilde Boğaziçi Üniversitesi'nde bu provokatörlerin içerisinde yer alan bir kadındır. Şimdi biz ülkemizi böyle nadide bir üniversitemizi yani bunları alın istediğiniz gibi karıştırın mı diyeceğiz? Buna bizim bir defa müsaade etmemiz mümkün değil. Ve şunu da söyleyeyim. Amerika veya Avrupa Birliği ne diyor? Üniversitesi'nde olanları kınıyoruz. Burada Amerika'ya ben şunu söylerim. Şurada seçim öncesinde Amerika'daki olaylardan demokrasi adına hiç utanç duymuyor musunuz? Oradaki olaylarda herkes birbirini nasıl tehdit etti? Nasıl burada ırkçılıkta tavan yaptınız? Ve zenci vatandaşlarınızı oradaki polisler nasıl yere yatırıp öldürdüler? Bunları dünyaya nasıl izah edeceksiniz? Macron öbür taraftan sesleniyor. Avrupa Birliği'nden. Ya Macron, sen önce şu sarı yelekler meselesini hallet. Şu anda bütün sarı yelekliler vatandaşların sokaklarda. Bunu çözemiyorsun. Sen önce bunu çöz. Benim ülkemde şu anda böyle bir sıkıntı yok. Biz huzurluyuz. Biz rahatız. Ama şu anda bunlar bizim de huzurumuzu kaçırmanın gayreti içerisindeler. Ana muhalefet bunun içinde. Muhalefetin diğer ayakları işte dağdan beslenen malum H D P bunun içinde. Ne yazık ki İP de bunun içinde. Ve bunlar şu anda bunu karıştırmanın gayreti içindeler. Fakat karıştıramayacaklar. Bu işi başaramayacaklar. Bu işi bir daha Gezi olaylarıyla aynı yere getiremeyecekler. Onun için de bütün emniyet teşkilatımız her türlü adımını kararlılıkla atıyor. İşte dün biz mesela YÖK Anadolu İşbirliği olarak bir külliyede oturum yaptık. Değerli arkadaşlar, yetmiş altı üniversiteyle ben bu görevi aldım, devraldığımda. Şu anda iki yüz yedi üniversite var. Bakınız, karıştıra karıştıra sadece Boğaziçi Üniversitesi'ni karıştırdılar. Ama Boğaziçi Üniversitesi maalesef geri gidiyor. Şu anda on bin öğrenciye düştü. Melih Bey şimdi yeniden burayı ayağa kaldırma iddiasıyla gelmiş olan bir hocamız. Ve iki yüz altı üniversitede en ufak bir şey sıkıntı yok. Ve bütün bu üniversitelerin hem fiziki altyapısı hem akademisyen noktasındaki altyapıyla güçlü bir yapı ortaya çıkıyor. Kimse kalkıp da ya iki yüz altı tane üniversite, iki yüz yedinci Boğaziçi Üniversitesi, ne oluyoruz? Bu soruyu ekranlara çıkanlardan hiç duydunuz mu? Ekranlara çıkanlar hala kalkıp bakıyorsunuz hem nalına hem mığına. İşi de bilmiyorlar ha. Bilmeden konuşuyorlar. Dert. Bunların çoğu mikser ya. Bizim mikserlerle işimiz yok. Bizim hem milli olacak, hem yerli olacak ve bu vatanın, bu milletin sevdalısı olacak ve bir de Boğaziçi Üniversitesi'ndeki yavruların sevdalısı olacak. Oradaki yavruları teröre peşkeş çekmeyecekler. Çünkü dikkat edin, içeride bir şey yok. Ama yani siz kalkıp da rektörün odasını işgale yeltenirseniz ona da hoş geldin demezler.
Efendim, muhalefetten söz ettiniz. Muhalefet partileri de kendi aralarında bir tura başladılar. E, H D P pazartesi günü Saadet Partisi ile görüştü. Bugün de Sayın Kılıçdaroğlu ile bir görüşme var.
E yeni değil bu ya. Hayır, yeni değil bu.
E, bu e, muhalefetin bu görüşmelerini nasıl değerlendirirsiniz? Olası bir seçim öncesi
Bunlar yeni değil diyorum. O ona gidiyor, ona gidiyor. Varsın gitsinler. Bu işin gidişini, gelişinin hepsinin son nereye varır? iki bin yirmi üçe varır. iki bin yirmi üç seçimlerinde bu gidiş gelişlerin kararını neresi verir? Millet verir.
Efendim, ben e, yirmi dört yirmi dört Aralık'ta önümüzdeki süreçte Libya'da bir seçim yapılacak. Bunun öncesinde de Libya'da geçici hükümet başbakanını seçiyor. Pazartesiden bu yana bugün de neticelenmesini bekliyoruz ya da bugün yarın neticelenecek. E, Libya'ya e, başbakanı belli olacak. Tam bu süreçte Emmanuel Macron da bir açıklama yaptı ve Türkiye Libya'dan askerlerini çekmeli dedi. Bu açıklamayı nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi turlarda şu anda ikiye düşmüş vaziyette Libya'daki gelişme. Şimdi bu iki kendi arasında tekrar yarışacak ve burada yüzde altmışlık bir şeyi yakalaması gerekiyordu. Olmadı. Şimdi bu ikiden en fazla alan hangisi olursa Macron'un Türkiye oradan askerlerini çeksin derken o da bu işi hala öğrenemedi. Öğrenmesi için de daha çok vakit yemesi lazım. Çünkü bir taraftan orada Türkiye keyfi söyleyeceğine orada başka birçok yabancı ülkelerden gelen askerler var. Çad'dan gelenler var. Mali'de ne işleri var? Çad'da ne işleri var? Önce bunların hesabını versin. Türkiye bir yere barış için gider. Ve şu anda askeri güvenlik işbirliğimizin olduğu Libya davet etmiştir. Sebebi de hem orada o birliği, beraberliği, güvenliği sağlamak hem de bir an önce tamam. Teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Hatta şurada alalım.